Uzun süredir her program sonrası benden talepte bulunulmuştu. E, hocam kitap tavsiyelerinde bulunun okuyabileceğimiz kitaplardan diyerek. E, kitaplığınızın zengin olduğunu düşünüyoruz. E, bize kitaplığınızdaki, yani sizi böyle okumaktan bizim zevk alacağımızı düşündüğünüz kitaplara yönlendirin. Hem zaman kazanalım hem de hani paramızı doğru kitaplara e, vererek e, bilgi edinelim diye. Ben de uzun süredir her program sonrası yapıyorum ve çok da güzel geri dönüşler alıyorum. Bugün e, tavsiye edeceğim kitaplara e, sevgili üstadım, değerli hocam e, Acar Baltaş hocamın Türk Kültüründe Yönetmek kitabıyla başlamak istiyorum. Okumadıysanız, Türkiye'de bir yöneticiyseniz, ekip yönetiyorsanız, departman yönetiyorsanız, ciro yönetiyorsanız, bir yönetici kimliğiniz varsa her şeyden önce lütfen bu kitaba dokunun. Lütfen bu kitaba dokunun. Çünkü yani kitabın yazarı zaten bu konuların üstadı. Hem sahadan hem de entelektüel bilgileri çok yoğun okuyacağınız ve göreceğiniz, dünya genelinde araştırmaların neticesinde ortaya çıkmış bilgileri okuyacağınız bir kitap. Lütfen üstadın bu kitabını okuyun ve bu kitabına değin, dokunun. Birinci kitabım bu. İkincisi Daniel Kahneman'ın ünlü kitabı, Türkçe'ye çevrilmiş Hızlı ve Yavaş Düşünme. Yani ya bir kitap e, okunduğu zaman e, hani bir insanı değişmeye bu kadar sevk eder. E, çok yararlandığım kitaplardan bir tanesi oldu Daniel Kahneman'ın. Zaten Nobel ödülünü almıştı. E, o sürecin de e, içerisinde bilgilerini göreceksiniz. Sonra David Schwartz'ın Büyük Düşünmenin Büyüsü. Sevgili arkadaşlar, Büyük Düşünmenin Büyüsü ve Goleman'ın Duyguların Simyası kitabı. Duyguların Simyası ki Goleman'ın e, bir dört beş kitabı daha var e, yayınlanmış. E, özellikle duygusal zeka ile ilgili zaten üstattır kendisi. Okumanızı isterim. Duyguların Simyası. Sonra Harry Beckwith'in sevgili arkadaşlar e, düşünmeden satın aldıklarımızın artındaki şaşırtıcı kuvvetler. E, inanın çok şaşıracaksınız.
Yani insanların düşünmeden, e, hani sistem bir sistem iki dediğimiz olay, yani düşünmeden duygusal olarak nasıl kararlar verdiğimizi hayatta, özellikle satışta e, okumanızı isterim örnekleriyle birlikte. Sonra Steven Harvey'in Satışın yirmi bir Sırrı kitabı sevgili arkadaşlar. Ve Kurt Hanks'in İnsanları Motive Etme Sanatı. İnsanları Motive Etme Sanatı. Bulabilirseniz bulun ve mutlaka edinin. Ee, okumaktan geçmişte yıllar önce çok zevk almıştım. Bulacağınızı biraz ümit etmiyor gibi bir halim var, onu söyleyeyim. Emil Ratelband'ın Ateş Üstünde Yürüme kitabı. Ateş Üstünde Yürüme kitabı. Yani e, özellikle N L P bilimine yönelik olan çalışmaların e, nasıl sonuç verdiğini anlatan, kendi farklı üslubuyla anlatan ki müthiş bir e, motivasyon konuşmacısıdır Emil. Müthiştir yani, müthiş bir motivasyon konuşmacısı. E, bulabilirseniz temin edin, okuyun. Çok şey katacaktır. Ve e, Denis Waitley'in Kazanmanın Yeni Dinamiği kitabı. Sevgili arkadaşlar, Kazanmanın Yeni Dinamiği. Son olarak da Michael Michalko'nun Yaratıcı Deha'nın Sırları kitabı. Yaratıcı Deha'nın Sırları. Yani size tavsiye ettiğim kitaplar özenle kitaplığımdan seçtiğim, okuduğum zaman cidden etkilendiğim, bana çok şeyler katan kitaplar olmasını istiyorum. Geçmişten bugüne hep programların sonrasında buna özen gösterdim. Bu bugünkü programda da on kitabı size tavsiye ettim. Yani bu on kitap inanın çok farklı alanlardan, özellikle düşünme mekanizması insanda nasıl gelişiyor, nasıl değişiyor. Bugünlerde çok ihtiyacımız var buna. Çok ihtiyacımız var buna. Çünkü post pandemi sonrası içsel motivasyonu kuvvetli olan kişilerin daha hızlı hareket edip doğru kararlar vereceği bir döneme gireceğiz. Daha önce dışsal motivasyon ağırlıklı kişilere yönelik dışsal motivasyon kaynakları ön plandaydı. Şimdi içsel bütünlüğünü sağlamış, kendi kendini motive etmeye alışmış, kendini özgüveniyle birlikte öz yeterliliğini, öz saygısını kazanmış, bunların ne demek olduğunu bilen insanların post pandemi sonrası hızlı hareket edip doğru kararlar vereceği bir dönemde yaşayacağız. Onun için biraz bu kitapları bu amaçla seçtim. Okumanızı isterim.